Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yeni ilave macera oyuna eklendi. Sürpriz bir ilave macera. Kabamın oyuncuların gözünü boyamak için yaptığı çok basit. Çat giriyorsun bitiriyorsun ama ödülü güzel. Yani zorluk seviyesine göre gayet basit arkadaşlar. Şöyle baktığınızda hem bir tane beş yıldız veriyor arkadaşlar, hem de iki bin beş yüz parça beş yıldız veriyor. Birazcık da altın veriyor. Dediğim gibi yani şu anda Kabam çok fazla hata yaptığı için daha önce hiç böyle bir şeyler yapmamıştı. Bu tarz ödülleri veriyor arkadaşlar. Önce içeriye girelim bir bakalım. Önce içeriye bir girip bakalım. Sonra ben size birkaç tavsiye vereyim. Ben burayı dört yıldızlarla tek tur attım. Hatta üç yıldızlarla oynuyordum canlı yayında. Kontrol problemi olunca vazgeçtik arkadaşlar. üç karakter var. Giriyorsunuz, bu üçünü dövüyorsunuz, yok arkadaşlar alıyorsunuz. Alev Adam, Iceman ve Örümcek Adam arkadaşlar. Alev Adam'da hiçbir özellik yok. Sadece e, rakibe kanama verdiğinizde yani alevsiz yanma zayıflatıcı kazanıyor. Bu yüzden kanama veren rolle girmeyin arkadaşlar. Zaten zayıflatıcı da verirseniz çok hızlı güç barı dolar. Bu bir. Şimdi size hangileriyle girip rahat rahat alabileceğinizi söyleyeceğim. Zaten canlı yayında oynadım. Aşağıda linki vardır, yoksa kanaldan bakın arkadaşlar. dört yıldızlarla üç yıldızlarla da oynadık. Iceman'a baktığınızda Iceman'de bir şey yok. L bire engellenemez. Üzerine bir de zırh alıyor. Başka bir cacık yok arkadaşlar. Örümcek Adam'a geldiğinizde de Örümcek Adam'ın arkadaşlar e, eğer kaçarsa Örümcek Adam size bir e, zayıflatıcı atıyor üzerinize. Bir dinç özelliği atıyor. O varken de arkadaşlar gazlanmış oluyor. Yani o varken üzerinizde Örümcek Adam'ı vurursanız hasar yersiniz. Saldırı gücünün yüzde yirmi beşini hasar olarak yiyorsunuz arkadaşlar. Yani kaçırtmayacaksınız. Ya da Örümcek Adam'ı arkadaşlar e, siper atıp bir vur çekil bir vur çekil yapacaksınız. Ben dört yıldız Thor'la da o şekilde aldım veya beş yıldız Kaptan Amerika'yla da siper attım. Bir vur çekil, iki vur çekil yapa yapa aldık arkadaşlar. Şimdi bunları kimlerle kolay dövebiliriz? Hadi ufak tek tek sınıf sınıf bakalım. Dediğim gibi Alev Adam için arkadaşlar kanama ve zayıflatıcı vermeyen bir hero seçin. Yeter, başka bir şeye gerek yok. Şimdi ben size tek tek sınıf sınıf bunları söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bilim sınıfına baktığımızda şöyle alfabetik olarak sıralayacağım. Abomination olmaz. Alev Adam'ı Alev Adam'la dövebilirsiniz ama Nova Alev'i açmanız lazım. Onun dışında Alev Adam'ı başka kimle de... Bu arada hepsini dövebilirsiniz. Dediğim gibi rakibin zayıflatıcı vermediğin sürece L bir ve L ikisinden kaçarsan Hulk'ları döversin. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Ama ben ekstra kim faydalı olur onu söyleyeyim size. Kızıl Hulk hem yakma yemez hem de on iki çok hızlı çıkar arkadaşlar. Quake'le dövebilirsiniz rahat bir şekilde. Örümcek Domuz rakip sürekli özel saldırı attığı için çok fazla zayıf e, güç iğnesinden hasar verebilir. Void yakma yemez. Wasp da çok rahat döver aslında. Bilim sınıfı böyle. Şu an arkadaşlar Alev Adam için sayıyorum. Beceriye baktığında Eagle'la döversin. Blade olmaz arkadaşlar, patlarsınız. Ondan sonra Falcon'la döversiniz. Gwenpool olmaz.
Karnak, Kingpin. Bunlarla da çok rahat döversiniz. Köstebek olmaz arkadaşlar. Rakibe kanama veya zayıflatıcı vermeyeceksiniz. Kuru kafa döver. Gece maymunu döver. Bruce Lee en iyisi. Bruce Lee tek başına üçünü temizliyor arkadaşlar. Üçünü de temizliyor. Onunla gizlen video var. Canlı yayında tek başına geçti. Gibi gibi diğerleri de geçebilirsiniz. Kozmi'ye bakalım. Kozmi'ye baktığımızda Angela'yı dövebilirsiniz. Alinus'un arkadaşlar üzerindeki takviyesi kapatılmadığı sürece yakmaya karşı bağışıktır ki Alinus'ta da oynadım. Hem Alev Adam hem de Iceman'i çok rahat geçiyor. Kozmiklerin hemen hemen hepsini döversiniz abi. Dövemeyeceğiniz bir şey yok burada. Herkül de güzel dövüyor. Onu da söyleyeyim. Hyperion da güzel döver ama L bir atmayın. L iki, L üç oynayın. Kaptan Marvel Nick Fury Sinersi çok güzel olur. Onu da söyleyeyim. C G R de güzel döver. Kopyasızsa daha iyi olur. Kopyası biraz uğraşırsınız. Thor çok güzel dövüyor. Çok güzel dövüyor. Mutantlara baktığımda zayıflatıcı verenler hariç hepsiyle döversiniz arkadaşlar mutantlarla da. Espri anlatabiliyor muyum? Alev Adam'ın hiçbir numarası yok. Sadece kanama vermeyin ve hatta hiçbir zayıflatıcıyı vermeyin. Colossus tek başına hepsini aldı. Çok güzel dövdü. Bishop çok güzel döver. Emma Frost'un da keza yakmaya bağışıklığı var arkadaşlar. Emma da güzel döver. Fırtına da dövüyordu yanlış hatırlamıyorsam, bağışıklığı vardı. Var mı? Bakayım şöyle bir. Fırtınanın yakma bağışıklığı var mıydı? Ani soğuk bağışıklığı var ama yok, yakma yokmuş. Siz şekil yapmayın, boşver. <laughs> Enerji hasarı veriyor bu vicdansız. Havok'un yakmaya karşı bağışıklığı var. Apokalips yakma bağışıklığı kazanıyor. Beyaz Manyeto'yu dövüş öncesi yeteneği olarak kullanabilirsiniz. Ben çok faydasını gördüm. Kopyalı Namor olur. Kanama veriyor ama dikkat edin. Rogue'u severim. Rogue'u kim sevmez. Sunspot da çok güzel gider arkadaşlar. Sunspot da çok güzel gider. Tekno'ya baktığımızda Cezalandırıcı iki bin doksan dokuz çok güzel döver. Azıcık sabırlı olursanız rakip güç barı dolduramaz. Dediğim gibi hepsini zaten dövebilirsiniz. Ben ekstra söylüyorum başka ne olabilir diye. Ghost zaten alayına gidiyor. Mysterio'yu geçiyorum. Full L üçte oynayabilirsiniz, oynarsanız olur ama. Stark Örümcek altı yıldız aslında, onu da bir deneyebilirdik ha. Mistiklere Alev Adam'a Mistik'le girmeyin. <laughs> Tamam mı? Alev Adam'a Mistik'le girmeyin. E illa girecekseniz de Mistik'le yakma bağışıklı olanlarla girersiniz. Yani kim vardı orada? Bir Clairvoyant var ki tavsiye etmem kesinlikle. Mephisto var.
Çoğu da bir ara sonra Nova Alevi yapar, içinden geçer, baştan söyleyeyim. Mystic'le çok fazla girmeyin. Şimdi ikinci adam arkadaşlar Iceman. Iceman için ani soğuk bağışıklı hero'larla gireceksiniz. Şöyle kaba taslak ben size söyleyeyim ani soğuk bağışıklıları. Alev Adam. Alev Adam'la Nova açıp girebiliyorsunuz. Gözümden kaçırdığım olabilir. Onu artık siz halledersiniz. Burada başka yok. Ani soğuk şey var mıydı? Taş adamın ani soğuğa bağışıklığı var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle bir bakayım. Şok, zırh kırma, parçalanma, insan gitme kadar mühürüne karşı bağışıklık. Bunlara bağışıklığı varmış. Tamam. <laughs> Ani soğuk yiyormuş. Yapıştırın gelsin gencolar. Beceri sınıfında arıtabilen hero'lar var. Egan'la ilkinde combo kastıysanız olur. Ajan Venom bir ihtimal olabilir. Sonra kim var? Şöyle bir bakalım. Kingpin olabilir. Arkadaşlar Nick Fury'nin bir sinerjisi var. Nick Fury'nin yanına eğer bir tane Iron Man'lerden birini görüyorsunuz aşağıda. Punisher iki bin doksan dokuz ve İç Savaş Muharebi varsa bunu koyduğunuzda başlar başlamaz gelecek olan ani soğuğu etkileyebilirsiniz. Yani engelleyebilirsiniz. Her, istediğiniz her hero'yla Iceman'e aslında girebiliyorsunuz. Bu sinerjiyi yaparsanız. Nick Fury'nin dört yıldızında da bu sinerji var. Ama üç yıldızında yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Ondan sonra Bruce Lee'yi biliyorsunuz, zayıflatıcıları direkt kapatabiliyor üçlü komboda. Kanalda çok detaylı bir videosu var. Milyonlar izlendi elhamdülillah. <laughs> Alinus'un ani soğuk bağışıklığı var arkadaşlar. Corvus'un var keza. Ama Corvus da biraz uzun sürer. Gümüş Sörfçü'nün var arkadaşlar. Ani soğuğa da yakmaya da bağışıklığı var. Her ikisinin de var. Herkül'ün yok. Kaptan Marvel Nick Fury sinerjisi yaparsanız çabuk kapatır. Kırmızı Cin de bu arada yakmaya bağışıklığı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ani soğuğa bağışıklığı var mı bir bakalım. Yakma ve güç yakmaya karşı tam bağışıklık. Kırmızı cin yakmaya bağışıklığı var sadece. King Groot kapatır arkadaşlar üzerindeki dalga motoru. Anında kapatır. Gibi. Cibi cibi kremleri. <laughs> Iceman'in ani soğuğa karşı bağışıklığı yok. Colossus'un var ve Colossus mükemmel dövdü. Videosu var. Yine yayında oynamıştım. Emma Frost başlar başlamaz ani soğuğa bağışıklı oluyor arkadaşlar. Namor kopyalıysa sıkıntı yok, oynayabilirsiniz. Rogue çok hızlı bir şekilde arıtabilir. Sabri Reis'in arkadaşlar bağışıklığı var. Tekno'ya baktığınızda e, sinerji bazdan söylemiştim. Onun dışında Iron Man'in dövüşe başlarken zırhla başladığı için arkadaşlar direkt ani soğuk bağışıklığı oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakalım.
Aynen, zırh aktifken kanama ve ani soğuğa karşı tam bağışıklık. Ghost zaten direkt onu saldırıya çeviriyor. En iyisi. Yani Ghost'la Bruce Lee orada en iyi zaten. Onun dışında da şu anda aklıma gelen Warlock var. Warlock'un da ani soğuğa karşı bağışıklığı var. Mystic'e geldiğimizde Mystic'te ani soğuk bağışıklığı var mıydı? Clary hayatta kalabilir, dayanabilir. Öyle söyleyeyim. Mephisto'nun ani soğuğa karşı bağışıklığı var. Koca ayağım var mıydı hatırlamıyorum. Bir bakayım ani soğuğa karşı bağışıklığı var mıydı? Yani ani soğuğa karşı yüzde doksan direnç varmış. Yani size sağlık basarsınız. Bak güzel bir şey ya. Bu eleman olur. Bu eleman okeydir. Bunlar da arkadaşlar Iceman için. Sıra gelelim Örümcek Adam'a. Örümcek Adam için arkadaşlar kaçırtmayacak adamlar lazım. Ve Örümcek Adam e, bu arada şey yapmıyor. E, kaçış ve ıskalara izin vermiyor. Yani kuvvetle falan giremezsiniz. Ghost'la girersiniz ama siper atıp oynarsınız, öyle söyleyeyim. Baktığımızda Örümcek Adam'ı arkadaşlar herkes de alabilirsiniz bu arada. İlla kaçışı kapatmanıza gerek yok. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Siper at bir vur çekil, siper at iki vur çekil yapabilirsiniz. Eğer kahraman veya bir metalle girerseniz Örümcek Adam'a yanına beyaz manyetonun dövüş öncesi yeteneğini kullanarak sersem süresini yarım saniye daha uzatabilirsiniz. Ben Kaptan Amerika'yla çok rahat siper ağır saldırı yapmıştım. Onun dışında yani siper at vur siper at vur dışında gerçek saldırı veyahut da yavaşlatma verenlerle çok güzel döversiniz arkadaşlar. She-Hulk'la kanalım var. Teklemiştik. Ondan sonra Örümcek Given var. Onunla da dövebilirsiniz arkadaşlar. Örümcek Given da güzel döver. Red Guardian'da var keza yavaşlatma. Yellow Jacket'ta var. Ağır saldırısı yavaşlatma veriyor. Beceriye baktığınızda Egan combo S C yetişmez oraya kadar. Onu söyleyeyim de ancak üç dört yıldız Egan'la falan kasacaksınız. Elektra güzel alır. L bir ile zayıflatıcı vererek kaçışları yani yeteneksel yüzde seksen kapatabilirsiniz. Given Pull belli bir kombodan sonra kapatabilir. Falcon'la girdik denedik. Falcon kapatmıyor abi. Örümcek Adam'ın kaçışlarını hiçbir şekilde kapatmıyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya vur çekil yaparsınız. Karadul da sanmıyorum. Yani Hitmonkey olabilir. Dediğim gibi Falcon odaklanınca kapatmadı. Denedik yayında. Karnak'ın gerçek saldırısı var. Killmonger'ın var arkadaşlar. Özel saldırı kaçışından sonraki hareketi. Köstebek Adam var. Gerçek saldırısı yüzde yüz. Nick Fury var. İkinci yüküne geçtiğinizde veyahut da dört ve üzerinde yani beş, beş ve altı, yedi, sekiz diye üzerine taktik yükünü açarsanız kaçmasını engeller. Night Thrasher'ın orta saldırıları ve özel saldırı kaçışı engeller. Örümcek Adam'ın Gece Maymun'un var ama onu komboyu çıkartamazsınız abi. O komboya kadar çoktan kaçar. Bruce Lee mükemmel. Direkt yavaşlatma atıyor. Direkt bitiriyor elemanı.
Ee, kozmiklerde direkt şu diyebileceğim var mı gerçek saldırı yapan? Yok. Kırmızı cin. Kırmızı cin biliyorsunuz örümcek evren karakterlerinin kaçmasını engeller. Yine Venom var. Venom da keza arkadaşlar e, engeller. Venom Pool'un yeni hali engelliyor muydu hatırlamıyorum. Bir bakayım. Örümcek evrenlere bir şey yapıyor muydu? Sanıyorum yapmıyordu. Archangel denedim arkadaşlar. Archangel kaçırtmıyor örümcek adamı. Iceman'in ani soğuğu var biliyorsunuz. Iceman de kaçırtmaz. Colossus'ta siper at vur çekil vur çekil yapabilirsiniz. Emma e, eğer özel saldırı atmazsanız ve sizin güç barınız rakipten fazlaysa kaçışları komple kapatır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Apocalypse belli bir yerden sonra kapatıyor ama zor olur. Yani çok dayak yedikten sonra bir anlamı kalmaz. Profesör X'le oynadık. Profesör X kapatıyor biliyorsunuz. Çok da rahat alıyor. Strife keza orta saldırıları arkadaşlar kaçışları kapatır. Tekno'ya baktığımda Ghost'tan başka kim var? Ghost'tan başka kimi söyleyebiliriz? Iron Man'in sağ, orta yap çekil, orta yap çekil yapabilirsin. Ghost zaten başka bir galaksi, onu geçiyorum. Diğerleriyle siper ağır saldırı yapabilirsiniz. Siper ağır saldırı yaparsanız da bir sıkıntı yok. Mistiklere baktığımda siper ağır saldırı tekniği dışında tekniği dışında yok arkadaşlar. Belki yüce büyücü ama o da biraz, o da zordur. Bunlarla geçebilirsiniz. Dediğim gibi aşağı açıklama linkini, canlı yayını koyuyorum arkadaşlar. Ee, oradan bakabilirsiniz. dört yıldızlarla denediğimiz var. beşlerle, altılarla falan da denediğimiz var. Rahat rahat geçtiğimiz var. Oradan da kadro bulabilirsiniz. Biraz uzun sürdü video ama hepsini tek tek anlattım arkadaşlar. Artık gönül rahatlığıyla girip beş yıldızınızı alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki video faydalı olmuştur. Olmasa bile beğene neye basmayasınız. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.